Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten, Şam Gayrimenkul'den ben Serkan Şam. Sizlere bugün iki tane bahçe katı 2+1 daire tanıtımına geldik. Daha önceden de bu site içerisinde tanıtımlar yapmıştık. Demer Blue sitesindeyiz arkadaşlar. Şu blokta hemen iki tane bahçe katı 2+1, bir tanesinin fiyatı 4.250, bir tanesinin fiyatı da 4,5 milyon bahçe farkı genişliğinden kaynaklı arkadaşlar. Şu an Akbük'ün en güzel deniz manzaralı sitelerindeyiz. Şu an Lebiderya deniz manzaramız var arkadaşlar. Saat 5 sularında gün batımını görüyoruz. Böyle güneş denize vurmuş. Buradan çok güzel bir muazzam bir deniz manzaramız var arkadaşlar. Şehre, merkeze, kurumsal marketlere 1 ile 1,5 metre mesafedeyiz. Hemen karşımızda cemevi var. Oradan dimdirek geldiğimizde güzel bir site içerisine giriyoruz. 3800 metrekare arazi içerisinde 5 bloktan 30 adet dairemiz var arkadaşlar. Hemen yan bloktaki 2 adet bahçe katının sunumuna geldik size. Dilerseniz iki taraf alabilirsiniz. Dilerseniz tek taraf alıp diğer tarafınıza komşunuzla birlikte gelip güzel bir yazlığımız olmuş olabilir. Yaz kışta oturumuna müsait. Şu an havuz alanındayız. Yarı olimpik bir havuz alanımız var. Hemen burada 60'a 120 seramiklerle çevrilmiş çok güzel güneşlenme şezlong alanımız var. Şurada mıcırlanmış böyle çok güzel böyle yığma taşlarla yapılmış. Önünde hemen palmiye ağaçlarımız var. Şurada da hemen böyle kamelya alanlarımız var arkadaşlar. Burada da hemen bizim dairemizden de birazdan göstereceğim ben orada. Burada da bir boş alanımız var. Önümüz arkadaşlar yeşil alan hiçbir zaman da kapanmıyor. Bu kapanmaz. Lebiderya deniz manzaralı iki tane bahçe katı 2+1'i sunmaya geldik. Yavaş yavaş hatta oraya doğru gidelim. Drone görüntülerini de eklemesini yapacağım. Teklifleri açık, değerlendirmesi yapılacak. Sağ taraf 4250, sol taraf bahçe genişliğinden dolayı da 4,5 milyondan arkadaşlar. Otomatik sistemli kapı şeyimiz var. Siteye yaklaşmamız durumda arkadaşlar. Kumandamıza bastığımızda evimize gelmeden hemen şöyle kapımız, hatta bastım ben, açılıyor şu an. Biz de aracımızı otopark alanına koyduk. Yan tarafta da yerimiz var. Oraya da araç koyabiliyoruz ki burada 30 daireye ait de rahatlıkla sığabilecek araç otoparkımız var. Hiç kapatmadan bu şekilde giriyorum. Burada bir alt tarafta kalıyoruz biz. Böyle bir kaynak taşlarından güzel bir merdiven alanı yapılmış. Böyle damalı yollardan da. Hemen bize bu bloğa ait, sadece bu bloğa ait buradan bir dış taraftan da giriş yaya giriş alanımız var arkadaşlar. Bloklarımız da güzel. Misal bazı bloklarda 12 daire oluyor. Burada 6 tane var. İkili şeklinde gidiyor. Hemen giriş katındayız arkadaşlar. Bu tarafı tanıtabileceğim. Bu tarafın panjurlarını açamadık elektrik sistemi olmadığı için. Bu tarafı tanıtalım. Aynı proje zaten. Evet. Şu an mutfak alanındayız ama ben direkt dışarıdan başlamak istiyorum. Dışarıdan içeriye gireceğim arkadaşlar. Güzel bir daire. İki tane yan yana muazzam bir deniz manzaramız var arkadaşlar. 0-2'si de hiç kullanılmadı.
Bir ticari anlaşmadan dolayı uygun fiyata verilecek. 4250 sağ taraf, 4,5 milyon sol taraf arkadaşlar. İkisini alırsanız da güzel bir kampanya yaparız açıkçası. Muazzam bir Lebiderya deniz manzaramız var. Bakın şurada siteye ait su depoları var. Ama siz göz aşikanınız yok. Gözle görmüyorsunuz. Burada böyle mıcırlanmış taş alanlarımız var. Begonvillerimiz var. Güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Şöyle bir daireyi gösterebilir misin? Hemen. İsterseniz ikisini alıp böyle 4+2 kullanabilirsiniz. İç taraftan duvarlarını birleştirebilirsiniz. İsterseniz komşunuzla birlikte gelip eşinize dostunuza tavsiye, hadi gel burayı alalım, güzel bir yazlığımız olsun diyelim. Buraya da gösterimi yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi onun iç tarafını gösteremeyeceğim. Panjurları kalkmadı, elektrik aboneliği alınmadığı için, ama bahçe alanını göstereyim ben size hemen. Böyle geniş bir bahçe alanı var buranın da. İkisinin de güzel pazarlığı var. Şu 4-5 gün geçerli olmak şartıyla bu zamanını değerlendirirseniz güzel iki tane bahçe katı daire alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir gelen şuradan hemen daha demin bahsettiğim yaya giriş alanımız var. Çok güzel mıcırlanmış böyle bir bahçe alanımız var. Önümüzde yeşillik arkadaşlar. Burada da parke taşlarından böyle balkon alanı yapılmışlar. Hatta buraya böyle ufak bir çıktı yaparsanız cam balkonlukla yemek masanızı yaz kışta oraya koyabilirsiniz. Böyle bahçe bakımlarını da alabilirsiniz. Böyle komşu ilişkisi de böyle ağaçlandırma yapılmış ama biraz kuruma yapmış. Bu mevsimde bazen değişkenlik oluyor. Sesim biraz değişiyor, kusura bakmayın, ufak bir rahatsızlığım var ama çekim yapmamanın da duramıyoruz. Evet, şimdi <coughs> bahçe alanından salon alanımıza giriyoruz. Burada bir 70 metrekare 2+1'imiz var arkadaşlar. Açık Amerikan mutfak alanımız var. Sıfır bir tezgahımız var burada. Beyaz kapaklardan yapılmış 60'a 120 ara tezgahımız var. Burada da böyle üçlü setimizin yeri var. Fırın, ocağımız, davlumbazın arkadaşlar. Buzdolabı, bulaşık makinesi, salon alanımız laminat parkeden yapılmış arkadaşlar. Hemen mutfağın altı da fayanslardan yapılmış olası durumlara karşı. Hemen şurada bir odamız var. Şimdi bunun da panjurunu açamadık. Çünkü elektrik aboneliği meskenden şeye geçti. Meskene geçti pardon, şantiyeden. İskanları yeni alındı. Burada muazzam bir deniz manzara görüntüsü var arkadaşlar. Daha demin bahçe katından gösterdik. Otomatik panjurları kapalı olduğu için göremiyoruz. Rahatlıkla çift kişilik yatak odası olabilir. Hatta şöyle prizlere göre değerlendirdiğimizde şurada çok güzel bir lavabo, karşına da bir gardırop koyulabilir arkadaşlar. Hemen ikinci odamıza gidelim. Diğer daire de burada. Kapısını açtık ama daha demin o otomatik panjurları açamadığımız için orayı gösteremiyoruz. Burada da o evimizin iki odası var arkadaşlar. Böyle biraz kış bahçesi gibi tarzında yapılmış. Burayı da açamadık. Hemen yanımızda duvarımız var. Buradan yürüme yolumuz sadece bize ait. Başka site sakinlerinden gelip geçen olmaz arkadaşlar. Yine yatak başlığımızı şu şekilde koyup şurada hemen priz tesisatımız da hazır. Bu şekilde de ikinci odamız arkadaşlar. Burayı 4+2 de yapabilirsiniz. İki odayı alıp birleştirebilirsiniz içeriden de arkadaşlar. Farklı şekilde de değerlendirirsiniz. Hemen buradaki ortak kullanım. Evimizde tek banyo var.
Böyle çamaşır makinesi yerimiz, termosifon yerimiz, böyle güzel bir <coughs> Hilton lavabomuz var. Duşakabinimiz var arkadaşlar. Güzel bir malzemeden, kaliteden yapılmış. Burada da bir hemen Vitra'nın gömme mezarı var. Seramikler falan hoş. Yani piyasadaki ürün baktığımızda ikinci el daireler arkadaşlar bu rakamların üstünde. Biz size 0,1 daireyi bu fiyatlardan sunuyoruz. En önemlisi de burada en büyük artısı da muazzam bir deniz manzaramız. Bakın buradan salonunuzdan çıkar çıkmaz zaten gün batımını da doğumunu da her türlü görüyorsunuz arkadaşlar. Doğumuz bu taraf oluyor. Güney bu taraf, batı bu taraf arkadaşlar. Kuzey de arkamızda kalıyor. Tek bir yolla da hemen buraya kadar gelebiliyorsunuz. Hemen en yakın yerde hemen şöyle marketlerimiz de yakın 500 metre aşağıda. Hemen şurada cemevimizde sabahları çok güzel gözleme de yapıyorlar. Oradan da o sıcak gözlemelerden de alabilirsiniz. Karşımız orman arazisi, Akbük'ün merkezi sayılır. Zaten şehir bu tarafa doğru yapılaşmaya başladı. Burası da bir merkezi konuma yakın arkadaşlar. 5 dakika sürmüyor. Ha, araç olması şart mı? Bence araçla, evet, burada araç kullanmanız şart açıkçası. Hemen araç otopark yanındayız arkadaşlar. Bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Bu tarafımız 4250, yan tarafımız 4,5. Eğer ikisini alacak olursanız da güzel bir pazarlık yaparız. Yine bunların üzerinden de bir pazarlığımız var. Biz sunumumuzu yaptık. Kendinize iyi bakın. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.